Herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kağıt ipten çanta yapacağız. Biraz içeriğinden bahsetmek istiyorum. Daha önce de kağıt ip çalışmalarım olmuştu. Beni Instagram hesabımdan takip edenler zaten biliyor. Ben bugün kağıt ipten böyle bir kare çanta yaptım. Omuz çantası. Bu şekilde. Bir tane de Zeynep'e yaptım pembe.
Ama pembe benim en sevdiğim renk. Mavi de böyle açık mavi de pembe renk.
Evet, Zeynep'in en sevdiği renk pembe olduğu için ona pembe yaptık. Kendimi de bu rengi tercih ettim. Bunu yaptıktan sonra üzerine böyle bir papatyalar yaptım.
Bende de papatya.
Böyle renkli papatyalar yaptım.
Bende de papat.
Bunları üzerine diktim ve ağzı fermuarlı bir çanta.
Bende de benimki formal ve bir çanta değil. Benimki böyle.
Evet, Zeynep'inki fermuarlı değil. Ona çıt çıt dikeceğiz.
Ben formal'ı hem sevmiyorum ama
Tamam. Zeynep fermuarlı sevmediği için onunkini böyle yaptık. Çıt çıt dikebiliriz belki.
hem
Şimdi bu çantayı nasıl yaptık? Ne şekilde yaptık? Neler kullandık? Hadi birlikte izleyelim.
çantayı yapalım diyelim o zaman.
Evet, şimdi çantamıza başlayalım. Çantamız için kağıt ip kullanacağım. Kağıt ip de bu çanta için 200 gram veya 250 gram yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii bitiminde ben size yorumları da kullandığım malzemeleri de yazacağım. Orada da ne kadar tam gittiğini o zaman yazarım. Burada da 3 numara tığımı kullanacağım. Aslında 2,5 ve 3 numara kullanıyorum bu ipler için. Ama siz elinize göre bir bakarsınız. Hani sıkı olanlar 3 numara kullansın. Ve eli böyle çok gevşek olanlar da 2,5 numara kullanırsa uygun olur. Yani siz elinize göre onu ayarlarsınız ama 2,5 ve 3 numara bu ip için uygundur. İlk olarak zincir çekerek başlayacağız. Burada zaten bir tarafını örmüştüm. Burada 25 tane zincir çektim. Size göstereceğim şimdi. 25 tane zincir çekiyorum hemen. Ki burada kalsın. Evet arkadaşlar, 25 tane zincirimiz bu şekilde. Hemen burada başta bir zincir çekiyorum. Her zaman örgümün düzgün olması için ben başta bir zincir çekiyorum. Hemen dibine batacağım. Zincirlerin içine batacağım başını almadan. Yani biz bunu sık iğne diyoruz. Yani başını dolamıyorum. Bakın gördüğünüz üzere. Direkt batıp çıkıyorum. Direkt batıp çıkıyorum.
Böyle batıp çıkacağım. Şimdi genelde bana çok soru geliyor. Kağıt ip çok fazla sert öremiyoruz gibi sorular geliyor. Aslında ilk başta, yani ilk sıralarda diyeyim sizlere. İlk sıralarda ben de gördüğünüz gibi biraz yaparken zorlanıyorum. Başlarken, başlarda genelde zorlanılır. Ama birkaç sıra ilerlediğimizde elimiz alışacak ve sonra kolaylıkla yapacağız. Zaten uygun tığ, elimize uygun tığı da ayarladığımızda o kadar da zor olmayacak. Bakın bu şekilde zincirlerin üzerine batıp çıkıyorum. Örneğimiz bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, ilk sıramız bu şekilde devam etti. Sık iğne yaptık. Şimdi dönüyoruz hemen. Yine başlarda bir tane zincir çekiyoruz. Bu da yanlarının düzgün olması için. Ben bütün örneklerimde bunu yapıyorum. Bakın bir tane zincir çektim. Karnına battım. Şimdi örneğin yani şu karnına batıyorum. Yani yaptığım bir önceki yaptığımın şu ortasına batıyorum. Hiçbir şekilde başını dolamadan direkt batıp çıkıyorum. İki sıra bu şekilde gitti arkadaşlar. Bakın örnek bu şekilde oluyor. Sonra tekrar ben bunu yukarıya doğru uzatacağım. Başlarda bir zincirimizi çektik. Aynı şekilde bakın buralarda daha düzgün göstereyim sizlere. Şuralara batıyorsunuz. Şu aralara değil, buralara batıyorsunuz. Yani aralara da batabilirsiniz ama bu örnek böyle daha düzgün duruyor. Böyle ben bunu bu şekilde devam edeceğim. Ta ki şu boyuta kadar. Çünkü bu boyutta istiyorum. Ben bunu size ölçerim kaç boyut olduğunu. Şimdi onu da söylerim. Böyle ilerleyecek. Bu bir önü, bu da bir arkası. Bunlar için de bir de yan öreceğim. Onları da göstereceğim size. Bunu ben bu şekilde devam edeyim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yanlarını bu çantanın önleri ve arkası bittikten sonra yanları içinde bir parça öreceğim. Bunun için de 10 zincir çekeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başta bir zincir çekiyorduk. Tekrar dibine batıyorduk başını almadan. Aynı işlemi yapacağız. Önü ve arkası da yaptığımız gibi. İlk sıraları dediğim gibi çok zorlayabiliyor. Tekrar geri döndüm. Tekrar başta bir zincirimi çektim. Hemen dibine battım. Sonra da dediğim gibi bir önceki yaptığımızın hemen karnına batıyoruz. Yani bir önceki yaptığımız ilmeğin içinden ilmeğimizi atıyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar ben bunu bu kadar uzunlukta ördüm. Yani hemen ölçüsüne bakalım. 16, 21 santim kadar. Yani şu boyutu. Yani biz bunu buradan başladık. Böyle yapa yapa ilerledik. Bunu boy olarak kullanacağım. Yani en olarak kullanacağım. Böyle olacak. Bu bir tarafı zaten. Şimdi yanını da örüyorum. Daha yanını örmedim. Burası 21 santimetre uzunluğunda. Yanını da şimdi bu şekilde devam ediyorum. Yanını da böyle yanlarına bu şekilde gideceğiz. Yani şuranın şöyle 3 bir tarafın, yani şöyle 3 bir tarafın uzunluğu kadar yan öreceğim. Arkadaşlar şimdi çantamızın iki yanında ben bitirdim böyle. Yanını da ördüm. Yanını da bu şekilde ördüm. Şimdi burada bir tane püf noktası var. Orayı göstereceğim sizlere. Ben bu çantayı fermuarlı yapacağım için şurada bittikten sonra yanı bir sıra böyle sık iğne ördüm üstüne. Yani şu kısım. Burayı fermuar dikeceğim için bunu ördüm böyle. Daha güzel olacağını düşündüm fermuarlı olduğunda. Hemen bunu örmüştüm. Bu burada kalsın. Size diğerini göstereyim. Hemen nasıl yaptığımı göstereceğim. Sonra da eklemeye geçeceğiz. Şöyle bakın, bu yanı bitti. Geldim hemen başta bir tane her zamanki gibi zincirimi çekiyorum. Burada böyle sık iğne yapacağım. Hem bu yani ağız kısmının fermuar diktiğim kısmının hem düzgün durması için hem de fermuarı kolay dikmem için bunu yapıyorum. Böyle bakın, sık iğne başını almadan batıp çıkıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bu fermuarlı bir çanta olacak. O yüzden fermuar dikeceğim. Böyle bir fermuar tercih ettim. Fazlalığını da buradan keserim zaten. Şöyle o yaptığım yerden ben bu fermuarı birazcık şuradan fazla başlayayım. Yani şöyle birazcık ileride başlayacağım. Çünkü bunun yanları var daha. Yanları girecek buraya. Ama şöyle ilk önce fermuar dikmem gerekiyor yanlarını da eklemem için. İlk önce fermuar dikeceğiz. Fermuarı böyle açılı bir şekilde ben böyle dikeceğim. Bakalım hemen dikmeye başlayalım. Makinede de dikebilirsiniz ama herkesin makinesi olmadığı için ben her zaman böyle alternatif nasıl yapabilirsiniz kolay yönde onları göstermek istiyorum. Ben bunu makinede de dikebilirdim ama size göstermek istediğim için el dikişi yapacağım. Böyle krem rengi bir ip seçtim. Görünmeyecek zaten arada.
Bakın böyle. Böyle makine dikişi gibi dikelim. Tam bunu arkadaşlar ucu ucuna dikmeyin. Hani birazcık boşluk kalsın. Çünkü bu fermuar kapandığında zorlanabilirsiniz. Şöyle yani diktiğinizde böyle arası böyle olsun. Hani dibine direkt dikmeyin. Birazcık geriden dikin. Daha düzgün olur ve daha kullanışlı olur. Evet arkadaşlar, fermuarın en kolay dikme yöntemi böyle. Bu zaten ipler birazcık sert olduğu için bu çantaları en kolay böyle dikebiliriz. Bunu da göstermiş oldum size. Yalnız açık dikeceksiniz bunu. Böyle açık dikerseniz çok kolay dikiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi çantamız bu şekilde. Fermuarını diktik. Tersinden şurada fermuar yeri için bir tık bir yer ayarlamıştım. Böyle bir santimlik gibi. Onun altına hemen bunu dikeceğiz. Böyle köşelerden dikeceğiz. Şöyle hemen göstereyim ben size. Böyle dike dike gideceğiz tersinden. Buraya geldiğimizde kendi ipini taktım. Bakın kendi ipi. Onunla beraber dikin, daha kolay olur sizin için. Fermuarı normal iplikle dikersiniz. Şurada hemen bir düğüm atayım. Şimdi bunu dike dike gidelim. Şöyle hızlı hızlı dikelim. Bazen zorlanabilirsiniz bu iplerde. Delikleri tercih edin, şu aralardaki deliklerden yaparsanız daha kolay ilerler. Şimdi arkadaşlar bir tarafını böyle diktim gördüğünüz gibi tersten. Hemen geldim. Burayı da bu şekilde dikiyorum bakın. Hemen şu yaptığımın bir tık altı. Yani şöyle olacak. Şöyle göstereyim. Hemen şuradan dipten. Bunu da tersten dikeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde diktim ben. Bakın tersinden. Şöyle. Hemen şimdi fermuarı açacağız. Evet, fermuarı açık dikin kenarlarını da. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Ben kapalı dikmiştim. O yüzden biraz açarken zorlandım. Şimdi bunu hemen ters çevireceğim çantayı. Biraz zorlanabiliriz ama çevireceğiz. İpimiz biraz sert olduğu için zor çevrilebilir.
Bu iplerin bir özelliği var. Elinizle düzelttiğinizde çok güzel şekil alıyor. O yüzden sizi yanıltmasın. Böyle elinize şekil vereceksiniz bütün detaylara. Ben hemen düzelteyim şöyle hepsine. Bakın taban işlemi çok güzel oldu. Buradaki detayları da şimdi size göstereceğim. Bunu buraya kadar çekeceğiz. Bakın ne kadarsa. Şöyle bir dakika. Bunu ben buradan dikip şurayı da birleştirip bu içeriye koyacağım. Yani şöyle olacak aslında. Bu şekilde olacak. Askısı da küçük elde tutmalı askı olacak. Bu çantamızın üzerine ben papatyalar yapacağım. Böyle papatyaları dikeceğim. Tabii onları da birazdan göstereceğim sizlere. Şuradan hemen askı şeyini yapalım. Bunu ben sonra dikeceğim. Nasıl diktiğimi de gösteririm zaten. Hemen askıyı çıkayım buradan. Bakın şuradan hemen askıyı çıktım. Bakın. İlk başı biraz zorlayabilir. Bakın. Şöyle. Bir tane de böyle. Yani kaç tane çıkmışım? 1, 2, 3, 4. 4 veya 5 yapın. 5 yapalım. Şu köşeden de birazcık fazla yaparız. Geri döneceğiz. Sık iğne yine burada da. Başta yine bir zincirimizi çekelim. Batalım aralara. Evet. Askımızda böyle ilerleyeceğiz. Bakın. Kendinden askılı olmuş oldu. Bunu ben şimdi birazcık uzatayım. Evet arkadaşlar, son olarak çantamızı böyle sapını ben ördüm. Şimdi de sapı bu tarafa böyle sabitleyeceğim. Yani yine tığla yapacağım. Bunu dikebilirsiniz ama ben tığla yapacağım. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen oraya sabitleyelim. Şöyle yine aynı yöntemle batarak çıkarak. Hem daha sağlam olur. Ama dikebilirsiniz bunu yapamazsanız. Size kalmış. Ben böyle tığla sabitleyeyim dedim.
Bakın. Şöyle yaptığımızda hiçbir şekilde de iz kalmayacak. Böyle güzel bir askı oldu. Şimdi üzerine ben papatyalar dikeceğim. Papatyanın da yapımını size hemen göstereyim. Bu burada kalsın. Şimdi arkadaşlar üzerindeki papatyalar için hemen bir sihirli halka yaptık. Bakın sihirli halkanın yapımını hemen göstereyim size. Şöyle bir düğüm atıyormuş gibi. Fakat atmıyoruz bu şekilde. Şimdi bunun içine ben böyle başını alıp dolduracağım ve çıkacağım. Başını bir kere alıp dolduracağım ve bir çıkmaya çıkacağım. Şöyle. Başını alıp doldurup bir çıkmaya çıkacağım. Başını alıp doldurup bir çıkmaya çıkacağım. Bu sihirli halkayı buradan çekiyoruz böyle arkadaşlar. Burayı tamamen dolacak şekilde doldurdum. Bakın. Şimdi bunu buraya geçirdim. Bakın. Burada başını alıp şuraya batıp burada iki çıkmaya çıkıyorum. Yani trabzan işlemini yapıyorum. Böyle. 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 Burayı 5 kere doldurdum. En sonunda başını almadan şöyle batıp çıktım bakın. Bunun çiçek şeklini verebilmek için böyle bir çiçek oldu. Hemen yanına tekrar başını almadan batıp çıktım. Sonra tekrar başını alıp hemen yanına batıyorum ve iki çıkmaya çıkıyorum. Yani trabzan işlemini yapıyorum. Tekrar böyle burayı 5 kere dolduracağız. Sonuncusunu da başını almadan doldurmadan çıkacağız. Böyle. Evet arkadaşlar, bunları böyle yapıp aralara 5-6 tane bu ön yüzüne dikeceğim. İstemezsem bunu sade de kullanabilirim. Bu yüzüne dikmeyeceğim. Sadece bu yüzüne dikeceğim. Hadi bakalım. Çantamız son olarak bu şekilde bitecek. Bugünkü yaptığım çantayı umarım beğenmiştirsiniz. Siz de bu çantayı yapıp benimle Instagram hesabımdan paylaşırsanız çok sevinirim. Sorularınız olursa
Ama böyle benimki çıtı sevmediğim için de yapmadı annem.
tamam. Sorularınız olursa aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz veya Instagram'dan da bana sorabilirsiniz. Bugünkü yaptığımız çalışmayı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Ama böyle değişik bir çanta yapmak o kadar da zor oldu. Ben böyle büyüyünce böyle çantalar yapabilirim. Pembe, kırmızı, mavi. Mavi benim en sevdiğim renkti. O yüzden de böyle.
Evet, şimdilik hoşça kalın diyelim, bitirelim.
Hoşçakalın. <laughs> Ben yap.
<laughs>